Katliamın durdurulması talebiyle ve Assos'uma dokunma demek için Kaz Dağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği, Assos Dostları ve Kaz Dağları Ekoloji Platformu olarak bir basın açıklaması çağrısında bulunduk. Bu açıklamamıza destek veren, buraya gelen, saymaya başlayalım. Sevgili Çan Çevre Derneği, Ayvalık Tabiat Platformu, Arçep, Burhaniye Çevre Platformu, Gülpınar Sürdürülebilir Yaşam Derneği, Küçükkuyu Emeklisen, Tüm Emeklisen, Küçükkuyu DİSK Emeklisen, Gökkuşağı Dergisi, bütün sevgili dostlarımızı unuttuğum varsa lütfen ses edin. Çok teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamıza başlıyoruz. Açıklamamızı KEP'ten sevgili Burcu ve Assos dostlarından sevgili Cem okuyacaklar. Daha sonra bir forum ve müzik dinletisi yapacağız. Bunu yukarıda Taş Kahve'de yapmayı hedeflemiştik ama olmadı. Onu da bu bölgede yapacağız. Aramızda sevgili müzisyenlerimiz var. Mecit, Alper ve Zafer hocamız. Sanat müziği, halk müziği ve gitar dinleyeceğiz. Arkasından da dileyenler antik kente çıkıp bölgeyi görebilirler, vakit geçirebilirler. Gidiş saatini her araç kendine göre ayarlasın. Diyen isteyenler erken ayrılabilirler. Şimdi basın açıklamamıza geçiyoruz.
Basına ve kamuoyuna. Assos'ta kaya ıslahı adı altında doğa ve tarih yok ediliyor. Assos'uma dokunma. Assos Antik Limanı'nda kaya ıslahı adı altında iş makineleri ile hem doğal peyzaj hem de tarih yok ediliyor. İnşaatın durdurulması için çeşitli kurumlara yaptığımız başvuruya ve Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığımız suç duyurusuna rağmen kırıcılar ve kepçeler çalışmaya devam ediyor. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan ve birinci derecede arkeolojik ve doğal sit alanı olan Assos Antik Kenti Limanı'nda geçtiğimiz yıllarda birkaç kez yamaçtan kaya düşmesi üzerine Kasım 2020'de Çanakkale Valiliği'nin talimatı ile Çanakkale İl Afet Müdürlüğü yamaçtan taş düşmesini engellemek için bir proje hazırlatmaya karar vermiş. İl Afet Müdürlüğü rapor ve proje ihale dosyasını hazırlamak üzere Dynamics Engineering isimli şirkete ihaleyi vermiş. Bu rapor ve şartname doğrultusunda Ayvacık Kaymakamlığı Köylere Hizmet Götürme Birliği de Mart 2021'de Ayvacık ilçesi Assos Kaya Islahı İnşaatı işini ihale etmiş. İnşaat ihalesini alan Miday İnşaat Limited adlı bir şirket Nisan ayında işe başlamış. Bölge Çanakkale Valiliği tarafından afet bölgesi ilan edilerek 500 gün süreyle ziyarete ve turistik faaliyetlere kapatılmış. Proje raporunda hazırlanan projenin Çanakkale Koruma Kurulu tarafından Kasım 2020'de onaylandığı belirtiliyor ve inşaatın Müze Müdürlüğü denetiminde Kazı Başkanlığı'nın nezaretinde yapılması öneriliyor.
Bizler detayını bilmediğimiz ve öğrenemediğimiz ihale sonucu vatandaşların can güvenliğini sağlayacak bir kaya ıslahı projesi beklerken ne yazık ki doğa ve tarihin katledilmeye başladığını gördük. Karadan girişin yasak olduğu bölgeye denizden yaklaşarak bu görüntülere ulaşabildik. Kaz Dağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği, Assos Dostları ve Kaz Dağları Ekoloji Platformu olarak 24 Eylül'de inşaatın acilen durdurulması ve sorumlular hakkında işlem yapılması için Ayvacık Kaymakamlığı'na başvurduk ve Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığı'na suç duyurusunda bulunduk. Ayrıca küresel iklim grevinde Assos'taki yıkımı gündeme taşıyarak derhal projenin durdurulması talebiyle Çanakkale Valiliğine dilekçelerimizi verdik. Çanakkale Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'na da başvurarak inşaatın acilen durdurulmasını istedik. İnşaatın durdurulup durdurulmadığını görmek için alana gittiğimizde ise ne yazık ki yıkımın son hızla devam ettiğine tanık olduk. Daha dün hala limandan hafriyat kamyonlarının çıktığını gördük. Yani yıkım ne yazık ki durmadı ve devam ediyor. Yazık, çok yazık. Artık söyleyecek söz bulamıyoruz.
2600 yıldan bu yana varlığını sürdüren Assos Antik Kenti'nde, antik limanın yamaçlarında milyonlarca yıl önce oluşmuş ve eşsiz özelliğinden dolayı doğal sit alanı ilan edilmiş bir doğa harikası alan, sahip olduğu tarihi varlıklarla birlikte yok ediliyor. Bölgeyi uygarlık tarihi ve dolayısıyla turistik açıdan da değerli kılan bu özelliklerin başında bir falezin, yani yalıyarın varoluşu gelmektedir. Yarın üzerinde konumlanan bir kent ve aynı yarın altındaki antik liman ve bu ikisi arasındaki dik uçurum hayranlık ve ilgi uyandırmaktadır. Binlerce yıldır çeşitli uygarlıklar bu doğal oluşum içinde yaşam formları, kültür üretmişlerdir. Bugün yüzleştiğimiz bu katliam düzeyindeki hafriyat ise yüz binlerce, belki milyonlarca yılda oluşan doğal oluşumu ve 2600 yıldır onunla barışık yaşayabilen uygarlık tarihini ve birikimini yok etmektedir. İğneyle kuyu kazılması gereken, gözümüz gibi bakmamız gereken bir yere görgüsüzce, saygısızca, hoyratça ya da kim bilir hangi gözü doymaz rantçı, talancı bir zihniyette dozerler soktunuz, patlayıcılarla tahrip ediyorsunuz.
Helal olsun!
Can güvenliği gerekçesiyle yapılmak zorunda kalan kaya ıslahı, bilimsel yollarla işin uzmanlarına danışılarak hem doğal ve arkeolojik dokuya zarar vermeden hem de bölge köylüleri ve turizm emekçileri mağdur edilmeden kış sezonları kullanılarak yapılabilirdi. Yamaçtaki riskli kayalar çelik perdelerle engellenebilirdi. Oysa şimdi antik limanda adeta bir taş ocağı görünümü var. Yapılan geniş teraslamaların amacının güvenlik tedbirinden çok otopark, yeni ticari alan yaratmak olduğu anlaşılıyor. Bu durumdan kimlerin yarar sağlayacağını çok merak ediyoruz. Soruyoruz. Bu proje hazırlanırken ve bir katliama dönüştürerek gerçekleştirilirken Ayvacık Kaymakamlığı, Çanakkale Valiliği, Çanakkale Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu, Çanakkale Tabiat Varlıklarını Koruma Şube Müdürlüğü, Çanakkale Müze Müdürlüğü, Assos Kazı Başkanlığı neredeydi? Bu insan müdahalesinin milyonlarca yıllık doğal oluşum ve binlerce yıllık kültürel birikimi tahrip ettikten sonra ortaya çıkaracağı sonucun görsel, estetik tasarımını kim yaptı? Hangi akademik ve mesleki ortamlarda tartışıldı? Bu işin müellifi kim? Burası kimsenin babasının çiftliği değil. Tüm insanlığın, uygar dünyanın kültürel ve doğal mirasıdır. Unutmayın, aklınızdan çıkarmayın. Ülkemizin imzacısı olduğu birçok uluslararası sözleşmelere ve koruma kararlarına da aykırı olarak yapılan bu kötülüğü asla unutmayacağız. Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığını bu katliamı en kısa zamanda durdurmak ve sorumluları hakkında gerekli soruşturmayı başlatmak ve cezalandırmak üzere göreve çağırıyoruz. Assos Antik Limanı acilen rehabilite edilmeli, yöre halkının, başta Behramkale köylüleri olmak üzere yöre halkının ve turizmden geçen emekçilerin mağduriyetleri acilen giderilmelidir. Assos'taki katliamı durduralım. Assos'umuza dokunmayın. Kaz Dağları Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği, Assos Dostları, Kaz Dağları Ekoloji Platformu. Teşekkürler. Havama, suyuma, Assos'uma dokunma. Havama, suyuma, Assos'uma dokunma.
Sevgili arkadaşlar, aramızda Doğan Perinçek hocamız var. Davet edebilir miyiz Doğan hocam?
Değerli dostlar, hoş geldiniz. Buradaki olayları Şubat ayından beri çok yakından takip ediyoruz. Ve şu anda burada Şubat ayından bugüne kadar olan iki tane gerçek var. Bunlardan birisi buranın sit alanı olduğu, arkeolojik ve doğal sit alanı olduğu. İkincisi de burada bir olumlu yönde, ikincisi de burada kaya düşmesi bir gerçek. Yani iki tane gerçek var. Sit alanı ve kaya düşmesi gerçekleri de var. Dolayısıyla bu işi çözmemiz lazım. Ama onun dışında, yani sit olması ve kaya düşmesi olması dışında her şey yalan Şubat'tan beri. Ve alanda önemli oranda katliam yapılacağı ta ilk başta Şubat ayında belli oldu. Şimdi bu projeyi hazırlayan Dinamika şirketiyle ilgili olarak bir iki bir şey söylemek istiyorum. Bu şirketin varlığı ortaya çıkınca araştırdık. Ve gördük ki Trabzon'da iki tane mühendis ve bunlar Türk değil. Yani yeni, yeni mezun olmuş veya 4-5 sene önce mezun olmuş Türk değil. Bunlar Arap kökenli de iki tane kardeş. Sanki Türkiye'de hiçbir şekilde bu işi becerecek yerli bir firma yokmuş gibi bu şirkete proje havale edilmiş. Aslında bu projenin ben yağmacılara yol açanlar tarafından hazırlandığını ve bu Araplara imzalattırdığını düşünüyorum. Yani bunların, bu söz konusu firmanın, Dinamika'nın herhangi bir şekilde bu işi becerecek bilgi birikimi yok. Eğer şu anda sayfalarına bakarsanız 90 gündür sayfalarında hiçbir paylaşım yapmamışlar. Yani ve sekreterleri bile yok. Düşünebiliyor musunuz? Yani paravan bir şirkete sipariş verilmiş, ellerine bu proje verilmiş, katliam projesi verilmiş. Ben buna kaya ıslah projesi demiyorum, katliam projesi diyorum. Bu proje verilip imzalanmış. Ve biz bunu ta o zaman söyledik ve yerel basında yer aldı. Ama daha sonra hiçbir şekilde çevrecilerin, sizlerin uyarıları dikkate alınmadan burada Nisan ayında ihale yapıldı ve harfiyata başlandı. Ve net bir şekilde söylüyorum, şu anda burada yapılan bir kaya ıslahı projesi değildir. Ben jeolog olarak kaya ıslahı ve heyelanlar konusunda ders veren bir kimseyim. Herhangi bir şekilde Türkiye'de bu şekilde bir kaya ıslahı, özellikle sit alanında böyle bir şey söz konusu değildir. Yani net bir şekilde burada bir takım sekiler oluşturulup bu sekiler bir takım kimselere pazarlanacak. Bu konuda şüphelerim yok, eminim neredeyse. Hatta bunun arkasından Arap, Katar falan da gelebilir. Onu da kuşkularım olarak uzun zamandır düşünüyorum. Şimdi haftanın başında hep beraber kazı alanına gittik.
Yani biliyoruz Süheyla Hanım ve bir basın mensubu eşi kazı alanına gittik. Amacımız şuydu. Şubat ayında oradaki bir tarlada ben Şubat ayında keşif yaptım. Bölgeyi tümüyle dolaştım ve buradaki yöneticilere, otel sahiplerine şunu söyledim. Ben size bir proje hazırlayayım ve bu proje çerçevesinde hiçbir ücret istemiyorum. Proje çerçevesinde 3 kışta bu olayı bitiririz. Yani kaya kazmaya veya harfiyat yapmaya gerek kalmadan bu işi yapmak mümkün. Çünkü Sümeliye Manastırı'nda bu yapıldı. Yani Sümeliye Manastırı'nda harfiyat yok. Sümeliye Manastırı'nda iş makineleri yok. Sümeliye Manastırı'nda patlatma yok. Burada küçük ölçekli patlatma dahi iş makinesi girebilir diyor. Ama raporda bir takım çelişkiler var. Şimdi o alana girdiğimizde bir gördüğümüz kazılan yer vardı. 70 derecelik bir eğim var. Raporda şunu söylüyor, 35-45 dereceye geçmeyecek eğimler. Yani rapor ile şu anda uygulanan arasında çelişkiler var. Tabii Çanakkale Valisi diyor ki her şey projeye göre yapılıyor. Evet, her şey projeye göre yapılıyor ama proje içinde de çelişkiler var. Bu çelişkileri durdurarak bizim bir takım adımlar atmamız lazım ama adımlarımız buradaki yerel halkın mağduriyetine yaratmayacak, o alanın rehabilite edilmesi lazım. Şimdi Şubat'ta çektiğim, çalışma sırasında çektiğim bir takım fotoğraflar vardı. Duvar fotoğrafları vardı. O duvar fotoğraflarının olduğu yer hafta başında oraya gittiğimizde tarlasıyla beraber yok edilmiş. Yani arkeolojik alanda bir katliam olduğunu belgeleriyle gösterdik. Daha önce herhangi bir şekilde yok, bu elimizde yoktu. Ve şunu da ilave etmek istiyorum. Eğer sorulursa onlara da cevap veririm ama Assos'un şu anda %40'ı kazı yapılmış durumda. Kalan %60'ı veya %50'si hala hiç dokunulmamış. O alandaki kazılar yapıldığında ben iddia ediyorum, belki de yanılıyor olabilirim, Efes'e rakip olacak bir alan kazanacağız burada. O bakımdan Assos her çok değerli bir yer ve o değerli yerdeki bir takım duvarları harfiyat sırasında taş ocağı açarken bunlar yok etmiş durumdalar. Şimdi Assos'un deprem tarihiyle ilgili bir iki bir şey daha söyleyip sözümü bitireceğim. Günümüzden 1332 yıl önce milattan sonra 688'de büyük bir deprem oluyor. O deprem sonrasında Assos neredeyse terk ediliyor. Yani 7. yüzyıldan sonra Assos'ta herhangi bir faaliyet yok. Yani var ama antik alanda herhangi bir faaliyet yok. Limanı işliyor veya Osmanlı döneminde de daha sonraki Bizans döneminde de çalışıyor liman ama Assos'un kentini 7. yüzyılda yani 688 depremi ile yok olduğunu görüyor. O deprem İzlerini gördük o alana girdiğimizde duvarların olduğu gibi yıkılıp 1332 yıldır yerde yattığını gördük. Kapıların devrildiğini gördük. Yani o izler var hala ve biz bu deprem izlerini de kaldırıp o duvarları ayağa kaldırmamız lazım. Ama ne yapıyoruz? Duvarları ayağa kaldıracağımızda duvarları yok ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sevgili Doğan Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ben şöyle yakın tutsaydım bak ses nasıl güzel geliyor. Arkadaşlar şimdi bundan sonraki kısmını şu taşlara oturup rahat rahat hem sohbet edelim hem bir yandan müzik yapalım diye düşünüyoruz. Şimdilik basın açıklaması kısmının bu kısmını tamamlıyoruz. Herkese teşekkürler. Sevgili Doğan Hoca'ya teşekkürler.
Nasıl kapatıyorum?
Sesim duyulmadı mı?